Merhaba, bugün iki videoyla bir aradayız. Ispanağın hiçbirini atmadan çok güzel bir yemek, bir de salata yaptım. İlk önce köklerinden salata yapmakla işe başlıyorum. Böyle köklerini güzelce yıkadım, ayırdım. 250 gram ıspanağım çok değil ama eğer iki kişiyseniz yeterli gelecektir. Böyle büyük bir soğanım var. Yarısını kullanacağım. Yarısını da diğer yemeğim için ayıracağım. Salata için olanı bu şekilde yarım ay şeklinde ince ince doğruyorum. Salata olacağı için ince olsun. Ispanağın hiçbir tarafını atmamış olacağız. Bir tane de havucum var. Onu da şöyle bir soyma aparatıyla incecik doğruyorum. Eğer böyle bir aparatınız yoksa bıçakla da ince ince kesebilirsiniz havucu, ama bunlar çok işe yarıyor. Her yerden temin edebilirsiniz. Satılıyor. Böyle ikisini de karıştırdım. Hemen tavama zeytinyağını şöyle bir koyuyorum. Soğanla havuç karışımını ilave ediyorum. Ocağın altında açtım. Ve bir hala ateşte, yani orta ateşte aslında. Sarımsaklarımı da iri iri doğradım. Şimdi onları güzelce soteleyeceğim. Havuç çok yakışıyor bu salataya. Hem de suyunu böyle renklendirdiği için çok değişik bir aroma veriyor. Çok yakıştırdığım için ben kullanıyorum. Umarım siz de denersiniz. Bir çay kaşığı da şeker ekledim. Zeytinyağı ve salataların olmazsa olmazı. Hemen güzelce kavruldular. Çok da yumuşayıp öldürmüyorum. Bir de suyla pişeceği için bu kadar yeterli. Hemen ıspanak köklerini hiç bölmeden böyle bu şekilde diziyorum üstlerine. Çünkü havuçla soğanı biraz daha yumuşasın diye ıspanağın kökleri hemen ölür. Hatta birkaç tane yaprakları vardı. Onları kıyamadım bile koparmaya. Onları da koydum iri iri. Bir kaşık limon suyunu da ekledim. Bir yemek kaşığı. Bir bardak da su ekliyorum. Ve ocağın altını kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Yaklaşık böyle bir 10 dakika bu şekilde pişsin.
Bayağı yumuşadılar. Şimdi havuçlarla birlikte soğanı, sarımsağı şöyle üst tarafına alıyorum, karıştırıyorum. Çok narin davranıyorum ki ıspanaklara erimesin, bir şey olmasın diye. Şöyle kibar kibar karıştıralım. Çünkü yaprakları hemen eridi bile aslında ama kökleri biraz daha sert olduğu için bu şekilde de bir 10 dakika kaynatacağım. Yaklaşık 20 dakikada pişti benim yemeğim. Sizin de ıspanak köklerinize göre pişirme oranınız değişebilir. Hemen sıcak sıcak bir servis tabağına alıyorum. Bunu soğuk servis ediyorum. Soğuk servis ettiğiniz zaman üzerine biraz daha zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Hemen güzelce yerleştiriyorum tabağa. O kadar hafif, o kadar lezzetli ki bunu yapınca bana hak vereceksiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum bu arada. Denerseniz siz de. Ben ıspanağı hiçbir şekilde köklerini, saplarını falan atmıyorum. Hatta kart bile olsalar onları muhakkak ayıklarım bu şekilde. Üzerine de şöyle dereotuyla süslüyorum. Bu şekilde. Hemen yine uygun bir tencereye 3-4 kaşık zeytinyağını ekledim. Geri kalan soğanı da küp küp doğradım. Yemeklik. Şimdi güzelce kavuruyorum. Bir yemek kaşığı domates biber karışık salçam var. Bir tatlı kaşığı aslında, çok değil. Çünkü domates de koyacağım ben buna. Onu da kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuruyorum. Eğer biber salçanız yoksa sadece domates de kullanabilirsiniz. Domates salçanız yoksa sadece biber de kullanabilirsiniz. Evde ne varsa hiç fark etmez. Benim karışık salçamdı. Ben karışık kullandım.
Bir tane de domatesim var. Onu da küp küp doğradım. Bayağı bir yumuşaktı. Şimdi o da suyunu çalıp <laughs> suyunu salıp biraz böyle pörsüyünceye kadar onu da bu şekilde kavuruyorum. Domateslerim çok güzel eridi. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra hemen şimdi ıspanaklarını ekleyeceğim. Ispanakları da iri iri doğradım. Onları da ilave ediyorum. Bakmayın böyle tencerenin küçük geldiğine. Şimdi o birazdan eriyecek. Üzerine de yıkamış olduğum pirincini de ekliyorum. Şöyle biraz yayalım pirincini. Hemen suyunu da koyalım. Pişsin gelsin. Hemen kaynamaya başlayınca zaten eridi. Şimdi hepsini güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Soğanın, domatesin, pirinçler böyle hepsi karışsın böyle. Ben daha sulu seviyorum ıspanağı. Siz eğer daha kuru seviyorsanız daha az suyunu koyun. Pirinçler yumuşadığı zaman yemeğimiz pişmiş olacak. Ben çok kuru sevmediğim için ıspanağı bu şekilde harika oluyor. Ve yemeğimiz pişti. Yine şöyle son bir tur karıştıralım. Ocağın altını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Şimdi bir 10 dakika böyle bekledi. Kendine geliyor böyle pirincin de demlenmesiyle hem suyu da daha da kalınlaşıyor. Hemen şöyle servis edelim.
Harika oldu. Eğer videomu izlerseniz lütfen yorumlarınızı yazın. İzlediğiniz zaman yapacaksınızdır da eminim, öyle düşünüyorum. Yanına da muhakkak yoğurt ve şöyle soğan sarımsaktan, havuçtan oluşan bir salata yaptım. Çok yakışıyor yanına, özellikle kuru soğan. Bayıla bayıla yediğimiz yemeklerden bir tanesi. Hemen şöyle tadalım. Harika oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.